O hadi bakayım.
Ulan Deagle bile Kutularda A W P niye yasak?
Siktir git lan.
Çünkü Pars abi siktiğimin hilesini açtı geldi. Al işte. Evin internetini sikiyorlar amına kodum. Pars abi I P'me vurmayı kes. Yediremiyorsan oynamayalım. Amına soktum onu. Ya Pars abi siktir git bana kapat diye. Oha! Bana kapat diyene bak ya. Biri sol köşede siktir git amına koyarım böyle oyunu.
Kapat amına koyduğumun adamı beni dellendirme.
Yani ölmedi.
Ya bir siktir git kardeşim. Amına kodum. Sikeceğim sabah sabah ya.
Evet, İzonizer G G. Kaldır.
Oğlum dedim dört can bıraktım.
Ha, on dokuz vurdum.
D J Kantı Kantı.
Kaç lira para verdin abi hileye, doğru söyle abi.
<laughs>
yirmi dört vurmuş.
Ya göremedim ya.
Bunlar da geçiciydi.
Ateş ederken donuyorsun böyle, sonra hareket edemiyorsun.
Herkese açtım bu kalbi, sözde mühürlü ve seçiciydi.
Niye öyle?
on iki canım.
İnan bana besledim yılanları. Gözümde gözleri vardı, koynumda yalanları. Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları. Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım.
Alın içeri. İstersem her yerde içerim.
Sen ne ona dua et. Mal.
Ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.